Günaydın arkadaşlar. Güzel bir pazar günü diliyorum. Analize geçmeden önce bu akşam 19'da bir canlı yayın açacağımı söylemek istiyorum. Bildirimler gitmiyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla analiz paylaştığım için YouTube biraz bildirimleri kısıtlıyor. Çok böyle şikayet olduğu yayın sonrasında bildirim gelmedi şeklinde. Ama ben şimdiden 19'da canlı yayın açacağımı söylüyorum. Genelde bunu zaten rutine bindirmeyi de hedefliyorum. O yüzden şimdiden hatırlatmamı yapmak istedim. Bu yayında güncellemelerden ziyade tekniğini beğendiğim, düzeltmesini bitirmiş ya da bitirmeye yaklaşmış, takibe almamız gereken hisseler, enstrümanlar, emtialar, bunlara bakalım istiyorum. Canlı yayına hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi altın analizine geçelim. Ne demişiz, ne olmuş? Ben günlükte ya da 4 saatlik grafikte ikisinde de görünüyor. Bir üçgen formasyonunun olduğunu, bu formasyonun kırılımıyla yeni bir büyük zaman diliminin impuls hareketine başlama ihtimalimizin olduğundan bahsetmiştim. En son analizimi yaptığımda bu üçgen formasyonu, büyük üçgen formasyonu kırılmamıştı arkadaşlar. Hemen öncesinde şurada bir saatlikte üçgenimiz vardı. Bakın şu bölgede ve bunun hedefinin 4227 olduğunu söylemiştim. Hemen sonrasında bu üçgen kırıldıktan sonra tekrar bir üçgen olduğunu ve bunun da yine hedefinin bu bölgeler olduğunu söylemiştim. Şimdi arkadaşlar daha önce analizlerimde söylediğimi hatırlıyorum ama tekrar etmek istiyorum. Büyük zaman dilimlerinde önemli destek dirençler ya da önemli formasyonlar kırılmadan önce hemen dibinde formasyon, yine trend devam formasyonları yapıyor arkadaşlar grafikler. Ve bakın burada da altın grafiğinde daha bu büyük resimdeki formasyon kırılmadan evvel iki tane trend devam formasyonu olan üçgen formasyonunun hazırlandığını ve kırıldığını, aynı anda ikisinin de kırıldığını ve bunun test edildiğini görüyoruz. Teknik analiz bilen arkadaşlar zaten bunu takip edebilmiştir, görebilmiştir. Bilmeyen arkadaşları eğitim almaya davet ediyorum arkadaşlar. Eğitimleriniz için bana maille ulaşabilirsiniz. Şimdi analizde devam edecek olursak testini de gerçekleştirdi bakın bu bölgede.
Gayet net bir şekilde ve yukarı yönlü bir şükran günü sebebi, yani şükran günü olmasına rağmen güzel hareketler gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bundan sonra ne olur? Şimdi buradaki üçgen tabii ki hedefini aldı. Hemen ben şöyle biraz ekranımı temizlemek istiyorum. Daha net bir görüntü alalım. Şimdi üçgen, yani büyük resimdeki üçgen formasyonu kırıldı. Haydi önce büyük resimdeki hedeflere bir bakalım, nereler olabilir. Bakın arkadaşlar, bu üçgen muhteşem bir üçgen. Eğer hedefine gitmek isterse, şöyle biraz şunları da kaldıralım gözümüzün önünden. Tekrar koyarız. Evet, kaldıralım şöyle. Şimdi daha önce bakın şöyle biraz ekranımı küçültüp geçmişe gitmek istiyorum. Şuradaki karalamalarım da eğitimlerden kalma. <laughs> Bunları da biraz sileyim isterseniz. Bakın bu bölgede günlük grafikteyim arkadaşlar. Bu bölgede uzunca bir süre bir üçgen formasyonu yapmıştı fiyat. Sonra bu formasyon kırılıp, şu mıknatısı kapatırsam daha rahat çizeceğim. Evet. Burada kırılım geldikten sonra yukarı yönlü günlerce nasıl çıktığını hepimiz biliyoruz. Şimdi son dönemde yine bir üçgen formasyonu oluştu. Ben bu üçgen formasyonun hedefine şuradaki yükseliş hareketinden baktığımda müthiş bir hedef görünüyor. 5147 altında şu an uzun vade hedef olarak görünüyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ama teknik olarak baktığımızda bu formasyon hedefine gitmek isterse, ki günlük grafikteyim, uzun vade hedefi ben kendim için 5147 olarak belirledim. Tabii bu 5000 rakamı var öncesinde. 5000 rakamı psikolojik direnç olarak çalışabilir. Biliyorsunuz piyasalarda tam rakamlar destek ve direnç olarak çalışabiliyorlar. O yüzden ben 5000 rakamını önemsiyorum. Şimdiden bu üçgenin, formasyonun hedefini bu şekilde olabileceğini öngörüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Herkes yatırım kararlarını kendisi almalı. Ben grafik ne diyorsa onu söylüyorum. Şimdi güzel bir üçgenimiz tamam aktif oldu. Bakın üzerinde hem günlük hem haftalık aylık kapanış geldi arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Aylık kapanış geldi. Yeni bir aya bu üçgenin üstünde gayet pozitif bir şekilde başlıyoruz. Fakat nereye geldi? Bakın günlükteki, hemen şöyle yeniden çizmek istiyorum. Günlükte önemli bir dirence geldik. Şöyle Hemen mıknatısımı alıp tam bir şekilde çizelim. Bakın burası günlük bir direnç bölgesi. Mum iğne ucuyla gövdeye aldığımda burası bir gövde olarak görünüyor. Ama siz tepeye almak isterseniz ben hemen fiyat etiketi atacağım. Ama burası bir direnç bölgesi, günlük bir direnç bölgesi. Buraya biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle tam rakam verecek olursam 4243. Evet, yani burası önemli bir seviye olarak karşımıza çıkmakta. Yani burada yükselen bu hareket bu direncin üstüne günlük kapanış getirmezse bir düzeltme hareketi, ufak bir düzeltme hareketi gelmesi gayet normal olabilir. Ama bu direnci biz aklımızda tutalım. Şöyle ben daraltayım. 4243 şeklinde takip edelim. Şimdi alt zaman dilimlerine zaten ineceğim. Burada tabii ki bizim önemli desteklerimiz yine var. Bakın daha önce çizdiğim şurada yeşil bir çizgim var. Ne yapmıştı? Günlerce altına sarkma, mum iğnelerini sarkıtıp bir türlü altında mum gövde kapanışı yapamamıştı. Burası bizim için önemli bir destek seviyesi haline gelmişti. Ben buraya tekrar bir fiyat etiketim silmiştim. Atmak istiyorum şöyle 4048 şeklinde. Buradaki aşağıya bir türlü düşüp mum gövde kapanışı yapamayan bu seviye benim için önemli bir seviye. Düşüşlerde destek görevi görecek ama nerede? Günlük grafikte arkadaşlar. Bu önemli. Günlük destek burası. 4243 seviyesi de günlük direnç seviye. Şimdi 4 saatlik grafiğe inelim. Aşama aşama alt zaman dilimlerine kadar ineceğim. Şimdi bakıyorum. Kırılan burada yine şunları yine güncelleyelim. Bakın burada önemli kırılan bir bölgem daha var. Daha önce dirençti. Şurası. Sonra burada destek olup tuttuğu bir seviye var. Bu seviyeyi de ben yine destek olarak işaretleyeceğim. Herhangi bir düşüşte takip etmem gereken bir seviye olarak karşıma çıkacaktır. Şöyle bir fiyat etiketi atacak olursam 4132 diyebilirim. Hemen saatlik grafiğe geçmek istiyorum. Burada yine ben desteklerimi işaretlemiştim önceden. Bunları hiç değiştirmiyorum. Şuradaki desteğime de bir fiyat etiketi atmak istiyorum.
Her ne kadar düşeceğini şu an düşünmesem de olur ya bir veri gelir, bir haber olur. Buraların bir iğneyle bile alınabileceğini unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi saatlik grafiğe geçtim. Saatlik grafikte burada bir direncim vardı. Zaten üstüne geçti, kırıldı. Altına inme sebebi bu kırdığı büyük üçgen testini gerçekleştirdi. Tekrar inip test edebilir mi? Tabii ki edebilir. Ama şu an yönünü yukarı çevirdiğini ve bir önemli trend devam formasyonu kırdığını unutmamak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar saatlik grafikte benim en son impuls hareketim şu hacimli çıkış. Bakın burası. Burası benim için önemli. Şimdi bu hareket bir düzeltme hareketi getirirse ki hakkıdır, getirebilir. Çünkü iki tane üçgen formasyonu bu bölgede hedefinde aldı. Yeni bir impuls hareketi oluştu. Hemen RSI'ye bakıyorum. RSI'da aşırı alım bölgesine gelmiş görünüyor saatlik grafikte. Şu an saatlik analiz yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Şöyle biraz daraltayım. Şimdi bu çıkış hareketi düzeltmesini yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle burada kırdığı bir destek var. Direnç var. Bize destek görevi görebilir. Bu birinci aşama. Burayı hemen işaretliyorum. Bu benim Fibonacci 50 seviyeme denk geliyor. Ben buraya bir fiyat etiketi hemen Fibonacci 50 seviyesine atacağım. 4190. Buralara düşmesi arkadaşlar bizlere alım fırsatı verebilir. O yüzden buralara geldiğinde fiyatı takip etmeliyiz. Daha alt zaman diliminde yukarı doğru hareket başlarsa bunları değerlendirebiliriz. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu bölgeleri takip etmeniz açısından önemsediğim için gösteriyorum. Şimdi düşüşlerde daha aşağıya inerse ben altında mutlaka 61.8 seviyesini her zaman önemsemişimdir ve her zaman, yani çoğu zaman çalıştığında görmüşümdür. 4181 seviyesi oldukça önemli. Hemen altında yine 70.7 seviyesi var. Bakın burası şu kırmızı mum benim mitigasyon mumum arkadaşlar. Bu mumun bulunduğu bölgeyi kesinlikle önemserim. Ben şöyle mitigasyon mumuna şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Yani iğne ucu bu şekilde geliyor. Hatta burayı bir çizgi olarak gösterirsem daha güzel olacaktır. Şöyle bu mitige bölgeyi doldurmak isteyebilirler arkadaşlar. Zorundalar mı? Hayır. Ama genellikle dolduğu oluyor. Bu bölge altı benim için ucuz kalır arkadaşlar. Hemen ben buraya fiyat etiketi de atıyorum.
Şöyle 4178 seviyesini işaretledim arkadaşlar. Burası benim mitige mum bölgem. Tabii ki şurada 78.6 seviyesine de bir Fibonacci koyuyorum. 4169. Yani bu seviyeler neler arkadaşlar? Bu seviyeler benim dönmesini beklediğim yerler. Eğer trend yukarı doğru devam edecekse bu bölgeleri takip etmek zorundayım. Şimdi şurada bir destek çizgisi var mı? Hemen ona bakmak istiyorum. Şöyle bir destek çizgisi de bana destek olabilir. Neden buradan çizdim? Güzel bir impuls hareketi başlamış. Sonra gelmiş buradan tekrar yukarı bir hacimli hareket yapmış. Ben bu ikisini birleştirebilirim. Sizler buradan alırsanız bu da yanlış olmaz. Doğru ama ben daha genel bir resmi görebilmek için şuradan alıyorum arkadaşlar. Bakın 4 saatlikte çok daha anlamlı bir destek çizgisi olacaktır benim için. Şimdi destek çizgisini de çizdim. Saatlik grafikteyim. Bu seviyeleri ne kadar önemsediğimi anlattım. Şimdi bunların aşağısına inip bu seviyeye kadar gelse bir sıkıntı olur mu? Hayır, olmaz. Neden olmaz? Şöyle hemen çiziyorum. Çünkü burası benim impuls hareketimin başladığı, üçgenin, büyük üçgenin de kırıldığı dip seviyesi. Tekrar bu dibi görmek isteyebilirler mi? İsteyebilirler. Neden olmasın? O yüzden burası benim için sadece önemli değil, kilit bir destek seviyesi olarak karşıma çıkıyor. Hemen buraya fiyat etiketi atmak istiyorum. 4154 şeklinde. Arkadaşlar verdiğim seviyelere geldiğinde hemen alım düşünmeyeceğiz. Ne düşüneceğiz? Bir kere bu yaptığı harekette bizim için olabilecek en ucuz bölgeye gelmeli. Neden? Biz bir şey alıyoruz. Bir mal, bir emtia alıyoruz. En ucuzdan almayı hedefleriz, değil mi? Daha güzel kar elde etmek için ve stopumuzu daha kısa koyabilmek için. O yüzden önceliğimiz en ucuz bölgeye gelmesini beklemek. Geldiğinde bu seviyelerde bize bir dönüş göstermeli. Ya bunu bir formasyonla yapsın, çift dip olur, ters omuz başı olur ya da desteklerini korusun arkadaşlar. Yani iç dalgalarda destekleri kırmayıp dirençleri kırmaya başlasın. Ondan sonra yani bize rengini belli etsin. Yani biz bir görelim. Yukarı doğru hareketi, hacmi görelim. Ondan sonra işlemlerimize girdiğimizde stop seviyemiz daha kısa olacak. Daha güzel karlar elde edebiliriz. Bu da eğitimden bir not olsun sizler için.
Şimdi eğer bu dediğim bölgelerden yukarı yönlü hareketlenme olursa nereleri takip etmeliyiz? Hedeflerimiz ya da nereler olmalı? Öncelikle kırmızı bir direncim var tepede. Görüyorsunuz. Pardon, şöyle. 4243. Burayı daha önce de zaten vermiştim. Daha önceki analizde burayı göstermiştik. Şöyle en tepe noktaya bakacak olursam 4244 mü oluyor? Hemen şöyle net bir bakayım. 4245. 4245 seviyesi şöyle önemli. Hemen bunu ben bir <clears throat> düzeltmek istiyorum. Şöyle 4245 seviyesi bizim için oldukça önemli. Tabii bunun üzerinde ya bakın şuradaki bacak şu impulsun 127.2 extension seviyesi de yine bu bölgeye denk geliyor. Üçgenin hedefini zaten uzun vadede verdim. Şöyle baktığımızda bizim burada tekrar bir tepe direncimiz var. Bunu kırmızı yapalım. 4380 bölgesi de bizim için önemli bir direnç, çok çok önemli bir direnç hatta. Büyük resimde bize çift dip yapıp düzeltme hareketini başlatmıştı hatırlarsanız. Orası çok daha önemli. Bunda uyarısını yapalım arkadaşlar. Evet, yine analizimizi güncelleriz. Çok da fazla konuşmak istemiyorum. Bu video biraz uzun oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Lütfen bu bir video, yani video için en azından bir beğeni, yorum ve destek bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir hafta sonunuz olsun. Güzel bir haftaya başlayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.